Merhaba canım kardeşim ve çok sevdiğim arkadaşlarım. Bugün size bir konser vermek istiyorum. Süper, seni çok seviyoruz. Evet, size bir gitar konseri vermek istiyorum. Gitarımı verin. Veriyorum. Al bakalım. Tamam. Şimdi doğaçlama kafamdan bir şarkı yazdım. Size bunu okuyacağım. Yani söyleyeceğim. Hadi bakalım. Bir sabah uyandım, baktım dışarıya. Bir de ne göreyim, sonunda açmış güneş. Tam açtı derken arkamı döndüm, tekrar baktım. Gece oldu vermiş. Bana neden hiç gündüz oluyor? Sıkıldım artık geceden. Sıkıldım artık geceden. Bıktım şu gecelerden, sıkıldım artık, güneş doğsun dünyama. Sabahlar akşam, akşamlar sabah oluyor bir türlü tersi. Yaranamıyorum bu dünyaya, bitmiyor bu beden. Hadi artık güneş doğsun dünyama. Nasıldı kızlar? Çok güzeldi abla. Sesim müthiş. Evet, sesim müthiştir. <laughs> Salaklar eğlenceye dalmışlar. Kardeşlerini umursamıyorlar. Neymiş efendim? Night'mış. Neymiş? Night Ugus'muş. Daha küçüklükten bu kadar seviyorsanız siz büyüyünce ne yapacaksınız? Bilmem artık yani. Şimdi ben bu kızı bir çirkin bir kıza dönüştüreyim de büyüteyim de onlar görsün. Nye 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 nye. Nye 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 nye. Neyse, bu kadar gülmeyeyim ve şeytan sıfatımı yapayım. Şimdi ona bir iksir içirmeliyim. <laughs> O daha çok küçük, ona iksire gerek yok. Bu sprey yeter. Tamam, şimdi gideyim. Odası da çok kötüymüş. Artık büyüyecek.
Ay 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 ay. Ha, ne oluyor? Bu yatak neden bu kadar küçük ya? Allah, bu yatak neden bu kadar küçük? Kendim açabiliyorum. Çıkayım bari. Ha, burası benim odam. Ne kadar güzel. Hı, elimi. Bu ben miyim? İnanmıyorum. Ne olmuş bana? Hayır, bu ben olamam. Bu ben olamam. Bu ben değilim. Hayır, bu ben olamam. Kesinlikle olmaz. Ne? Bu ses de ne? Ee, bilmiyorum Star. Herhalde ama düşüncü bir şey olmuş olamaz. Gidip bakalım. Gel Mia, gel Stella, gel Flower. Aa. Gidelim hadi. Hadi gidelim, gelin. Bakmalıyız. Geri geri gelin gelin. Allah Allah. Sen kimsin? <gasps> Yabancı birisi var. Ne? <gasps> Sen kimsin? Aa! Sen kimsin? Ben, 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 ben konuşuyorum. Ah, ben neden bu kadar büyüğüm? <gasps> Night? Night nerede? Benim adım Night. <gasps> Sen nasıl bu kadar büyüdün Night? Night bu olamaz. Night sen nasıl bu kadar büyüdün? <laughs> Şeytan sıfatlı bir cadı beni böyle yaptı. Night. Kardeşim. Ne var? Star. <gasps> Stella neredesin? Stella. Efendim. Ne oldu? Stella Night. <gasps> Stella bayıldı. Night hemen uyu. Night çabuk uyu. Stella.
Stella iyi misin? Stella. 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 <gasps> Bismillah, ne oldu? Night büyüdü Stella. Nasıl büyüdü? Şeytan sıfatlı bir cadı yapmış. İnanmıyorum. Night, nasıl büyüdün? O, o uyuyor şu anda. Aa, Night büyümüş. Bu oda çok güzel. Benim odam değil mi burası? Evet. Evet, çok güzel işte. Ya Night, Night, Night. Night, cidden sen misin? Yoksa şaka mı yapıyorsunuz? Hayır, benim adım Night, soyadım da Hughes. Sen bunları nereden biliyorsun? Bana ilk doğduğum gün hep söylemiştiniz çünkü. Şimdi televizyon izleyeceğim ben. Ha, korku filmi çok güzel. Kesin çok eğlenceli bir filmdir. Hayır! Night, ne yapıyorsun sen? Night! Kapat şu televizyonu. Heh, işte böyle çizgi film izleyebilirsin. Ben şimdi sana bir tane çizgi film açarım. Al bak bunu izle. Of tamam. Öf, ne yapıyor bu ya? Çok yaramaz bir şey olmuş. Korku filmi izlemeye çalışıyor. Ne? Evet mi ya, ne zannettin? Üf, ne güzel konser yapıyorduk. Şimdi bir de Night büyüdü mü? Of, başımız dertte. Abi ya ben abla oldum. Stella, şimdi duygusallığın sırası mı Allah aşkına? Hemen kızıyorsun ama abla. Kızma çocuğa. Baksana, olumlu tarafından bak. Ne güzel bir anne oldum. Anne olmak istemedim ki. Yaşasın abla. Allah'ım bu kız değil. Gel biz konserimize devam edelim. Hadi. Ama ben konsere devam edemem. Benim Night'a bakmam lazım. Night? Ee, çok güzel bir çizgi filmmiş. Saat kaç Night? Saatleri bilmiyorum. Televizyonu hemen kapatmam lazım. Kusura bakma. Şimdi senin uyku zamanın geldi, tamam mı? Bu kumandayı da saklayacağım. Yatıp uyuman lazım. Uyku zamanı bu çünkü. Ben sana bir tane oyuncak da vereyim istiyorsan. Oyuncağına sarılıp uyu. Tamam mı? Bak şu oyuncak bence tatlı. Sence? Bence de güzel bir oyuncak.
Bak bizim hayvan, Allah. Bizim hayvancıklarımız da var. Sen onlarla da oynayabilirsin. Hadi git uyu şimdi, tamam mı? Tamam, sabah onlarla oynayacağım. Tamam git bakalım hadi. Karnın acıkırsa veya tuvaletin gelirse söyle. Tamam. Allah Allah ya. Neyse bu kız çok tuhaf. Ya bu o ışığından uyuyamaz ki. Neyse ben buraları sonra karanlık perdeleri kapatacağım. Şunu da şuraya saklayalım. Stella uyudu herhalde. Neyse hadi gelin biz konserimize devam edelim. Tamam. Ya Star. Efendim ya. Benim uykum geldi. Tamam, ışıkları söndürelim, yatacağız. Flower'la Stella nerede? Onlar yattı. Tamam. Birazdan biz de yatarız. Gel hadi yatalım. Ben yatmaya gidelim. Bakayım ben bir daha şeye. Nerede? Burada uyuyorlar. Tamam. Uyuyor. Tamam. Çok tatlı değil mi? Evet çok tatlı. Hadi gel aşağı kata inelim. Şu ateşi de söndürelim. Ne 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 ne. Rüyaymış ya. Ay. Ya korktum gerçekten. Ne oluyor ya? Uyu Mia uyu. Kabus görmüşüm. Ne var bu kadar soğuk bu evde çalışan? Buz saçan bir klima var. Var. Nerede? Otur odasında değil. Mutfağın yanında. Ka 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 kapat. Ta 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 tamam.
Çok üşüyorum, çok üşüyorum, çok üşüyorum. Hemen yatağa gitmemiz lazım. Ben hala daha üşüyorum. Ben de üşüyorum. Oh, sen bu kadar üşüyorum. Çok üşüyorum. Ben de çok üşüyorum. Bekle. Be be bekle. Dışarı, dışarı, dışarı çok soğuk mu? Dedi diye bakacağım. Burada yağmur yağıyor. Ve soğuk. Mia. Efendim. Klima almaya gideceğim. Üstünü iyice ört. Tamam. Neden bu kadar üşüyorum? Neden bu kadar soğuk hava? Buradaydı değil mi kıyafetlerim? Donuyorum ya. Neden bu kadar soğuk? Arkadaşlar, arkadaşlar bugün hava çok soğuk. Donuyorum. Klima almaya gidiyorum. Bir de yağmur var dışarıda arkadaşlar. Keşke çanta alsaydım. Bak şimdi eve gidip çanta alacağım hemen. Arkadaşlar bir de dışarıda yağmur var. Yani Mia ile ikimiz acayipiz yani. O kadar donuyoruz ki. Mia da uyumaya çalışıyor ama uyuyamıyor şu anda arkadaşlar. Öyle bir sıkıntımız var yani. Şimdi sıcak tutacak bir klima almaya gidiyorum. Isıtıcı alacağım. Görüşürüz al alacağım yerde. Arkadaşlar ben şu anda geldim. Pom Pom Emporium'dayım. Bu arada burası soğuk değil. Buranın ısıtma sistemleri çok iyi çalışıyor. Bizim evde ısıtma sistemi yok. Petek falan yok. Burada çok fazla var. O yüzden burası sıcak. E şimdi ben bunlardan bir kutu alacağım arkadaşlar. Bu arada Pom Pom Emporium'un olduğu yerde kar başladı. Bir kutunun içinde dört tane varmış. Biz de tam dört kişi olduğumuz için şu kutuyu alacağım bir kutu olarak. Şunu içine koyayım arkadaşlar. Isıtıcımı aldım. Şimdi gidelim. Hadi bakalım.
Arkadaşlar ben şu anda evdeyim. Şimdi evdekilere dağıtacağım bakalım ısıtıcılarını. Aa, neredeler? Neredesiniz e, acaba? Nerede ya bunlar? Flower, Stella. Ne yapıyorsunuz burada? Ee, eğleniyorduk biraz ama biz çok üşüyoruz. Ben çok üşümüyorum. Ben üşüyorsunuz diye ısıtıcı almıştım da Stella'ya vereceğim. Ben üşümüyorum, bana gerek yok. Tamam. Stella al bakalım ısıtıcı. Nike'da verelim. Şöyle. Tamamdır. Şimdi alt kata da ineceğim. Onlara da vereceğim. Bir yandaki gidince de yok. Evet. Şimdi bizim kattakilere, yani bana ve Mia'ya da koyayım ısıtıcılarımızı. Mia? Efendim? Senin elinde neden ısıtıcı var? Dayanamadım, gittim ben de aldım. Bir tane yine artmış oldu. Neyse artsın. Pijamalarımı giyip ben de yatacağım. İyi. Görüşürüz arkadaşlar.